Nezhmetdinov'la Chernikov arasında çok ünlü bir oyuna bakıyoruz. E dört, C beş, at F üç, at C altı, D dört, C D dört, at D dört, G altı. Erken Dragon diyebiliriz buna. Şimdi Nezhmetdinov at C üç çıkmış. Burada bir diğer seçenek C dört ve at C üç oynayıp Maroczy bağı dediğimiz konumu oluşturmak. At C üç de sıklıkla oynanan bir hamle. Fischer'in de tercihi. Fil G yedi, fil E üç, at F altı, fil C dört, rok, fil B üç çekmiş ve şimdi at G dört ile siyahlar beyazların güzel filine saldırmış. Hemen akla şu geliyor, bir açılış bilgisi. Burada beyazlar F üç oynasaydı ve Dragon'a benzer şekilde konumu dönüştürseydi olmaz mıydı? Olmaz, o kadar iyi değil. Çünkü burada F üçe E üçteki fil boşta kaldığı için vezir B altı gibi bir hamle var. Atı bir yere açtığınızda vezir alır B iki ile o da C üç atını istiyor. Ve dahası burada e, herhangi bir hamle yapsak, yani aslında B ikiyi korusak diyelim, fil B üç yapsak, bu sefer aletler arasındaki isteme koruma ilişkisi, bu G yedideki fil örtülü olarak D dört atına bakıyor, C altı bakıyor, vezir B altı bakıyor. Şimdi at alır E dört hamlesi var ve üç taşla istediği zaman bir tane piyon kazanmış oluyor. Fille veya atla da alabilir. İşte bu sebepten burada normal devam yolu F üç değil de fili B üçe çekmek. Oyunda böyle devam etmiş. At G dörde izin vermiş. Şimdi at G dörde izin vermiş diyoruz ama at boşta aslında. Vezir alır G dörde, at alır D dört yapıyor. Vezir de D dördü koruma görevinden uzaklaştırılmış oldu. Vezir H dört. Vezir H dörde vezir A beş gelmiş. Şimdi beyazlar rok atıyor ve gelişime devam ediyor. Şimdi beyazların şah kanında bazı niyetleri var. Yani bunlardan birisi fırsat bulursa fil H altı yapmak, at D beş ile rakip kampa yaklaşmak ve saldırmak. Ve elbette şu anda direkt tehditte vezir alır E yedi. Siyahlar hem savunma hem tehdit etme hamlesi yapmış. E yediyi koruyor, veziri istiyor. Bu noktada anlatılanlara göre siyahlar çok rahat bir şekilde kalkmış, dolaşmaya başlamış. Nezhmetdinov da epey düşünmüş burada. Çünkü sıkıntılı bir durum. Yani veziri H altıya giderse fil G yedi ile tekrar kovalayacak. Veziri G üçe giderse rakibinin sert bir hamlesi var. Vezir alır C üç, B C üç, at E iki. Şah çekerek veziri geri alır ve iyi konuma geçer.
E, veziri buralarda tutmaya kalksa o zaman da tempo ile filin yolunu açar. İşte bu kritik anda epey düşündükten sonra Nezhmetdinov vezir alır F altı. Konumsal vezir fedası. Yani konumsal fedaları duyduk da işte at verirsin süregelen bir atak vardır. Konumsal vezir fedası çok göreceğimiz bir şey değil. Şimdi E F altıdan sonra fil alır D dört yapacak. Vezire karşı iki tane hafif alet var. Topu topu iki hafif alet var. Ama bu iki hafif alet, hadi üçünü beraber değerlendirelim. O kadar etkili ki siyahlar berabere yapabilse memnun olacak. Durum o kadar kötü. Şimdi vezir F altı hamlesine şöyle bir daha gösterelim. Gösterilmeyi hak ediyor. E, nasıl at gidecek diye yani çok fark ettirmiyor. Siyahlar atı buradan bırakıyor. Böylece at D beş karesinden uzaklaşmış oldu. E F altı yapınca ya ama fark etmiyor. At C üçe geldi. Fark ne oldu? Bir varyantta fil D dörtte olacaktı. Birinde E üçte. E aslında D dörtte olmasından daha iyi. Şimdi kale E sekiz gelmiş. At D beş. Hemen yani feda yaptığınız zaman tehditkar oynamanız lazım. Kale E altı ile koruyunca istemek ayıp değildir satrançta. Yani rakibin koruyor olsa da burada olduğu gibi şah G yedi ile sonunda rakip taşlar savunmaya bağlanmış oluyor. Kale A D bir. Sakince bakın. Yani normalde vezir fedası yaptığınızda ya hemen fazlasıyla geri alırsınız ya da mat edersiniz rakibi. Ama burada öyle bir şey yok. Verdi veziri baba, oynuyor. Kale A D bir, D altı. Hop üst kata çıkalım. Kale D üç, fil D yedi. Niye üst kata çıktı dersiniz? Çünkü basmaya devam ediyor F altıya, yüklenmeye devam ediyor. Fil B beş yapınca oyundaki hamleyi de yapabilir ama şu vezir şuralara bakmasın diye bir fil C üç hamlesi yapıyor. Bir ara hamle, ara tehdit hamlesi. Vezir kuzu kuzu geri dönüyor. Şimdi artık verdiklerini toplama zamanı. At alır F altı. Fil alır F bir yaparsa fırtına geliyor. At G dört açarak şah. Efendim şah G sekiz yani F altı yaparsa zaten bunlar kale boşta. Şah G sekiz oynayınca burada alalım kaleyi, fil alır E altı. E şimdi bunu alırsa ya almasın diyeceksiniz ama at H altı mat var. Almazsa da kötü.
Durum oldukça tatsız. Burada fil E iki oynamış. Ya şu kaleyi alayım bari demiş. At alır H yedi, açarak şah. Tabi şah H yedi yaparsak kale H üç, şah G sekiz, kale H sekiz mat diyeceksiniz ama kale H üçe fil H beş savunması var. O yüzden fil E ikiye niye geldiği anlaşıldı. Şah H yediye kale alır F yedi oynayacağız. Nereye gitsin? Şah G sekize gitsin. Kale G yedi şah. Şah F sekiz. Fil E altı. Şimdi siyahlar kaleyi alırsa kale F yedi şah. Açarak şaha gelmemek için şah E sekiz oynarsa fil F altı. Veziri bir yere gidince kale G yedi ve mata çare yok. Veziri bir noktada geri verse beyazlar bir sürü piyon öndeydi. O da kazançtır. İşte at alır H yediyi alamıyor ve şah G sekiz kaçıyor. Şimdi kale H üç aşağıdan mat fikirleriyle bu durumda kale E beş kapatmış. Son bir debelenme, şu çaprazı kapatayım bari diye düşünüyor. Ama o değerli fili verecek hali yok Nezhmetdinov'un. F dört sürüyor. Fil alır F bir yapınca basitçe şah F bir. Şu hale bakın, hiçbir şey yapamıyor siyahlar. Kale C sekiz. Güzelin fili mi alacak? Yok. Vermeyiz o fili. Fil D dört. B beş. At G beş. Yani verdi veziri, hafif aletlerle oynuyor. Kale C yedi. Burada Nezhmetdinov fil alır F yedi yapıyor. Kale alır F yediye. Şimdi bir incelik var. Zaten bu hamleyi görmesi olmazdı. Kale H sekiz. Şah alır H sekiz. At F yedi çatal. Şah H yedi. At D sekiz veziri almış. İki alet kaldı. Kale A dört, at C altı, kale F dört, şah E iki. Ama beyazların piyon fazlası da dikkate alındığında durum umutsuzdur. Umarım oyun hoşunuza gitmiştir. Beğeni butonunu ve takip butonunu unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı da esirgemeyin lütfen. İyi günler.